Sayın yolcularımız, lityum bataryayla çalışan Arkasına düştüğü takdirde
Uçuyoruz birinci gün ve konuşmam böyle.
Değerli yolcularımız, hepiniz hoş geldiniz. Ben değerli kaptanınız Deniz Kabaktaş. Yolculuğumuz tahmini bir saat on beş dakika sürecek. Hepinize kıymetli uçuşlar diliyorum. Bu arada Romanya uçacak milli takımımız şu an uçakta. Kendilerine başarılar diliyoruz. Özellikle Aslan Öztürk'e.
Evet kardeşim, Kayseri'den çıktık. Loser Kayseri, görüşürüz. Ezik Kayseri.
Bunu alın. Bak bunu buradan alın.
Aynen. Evet arkadaşlar, vlogumuz devam ediyor. Yol zor da olsa katlanıyoruz Aslan kardeşim, bir yorum yap.
Hiç sarmıyor bu arada.
Bu arada arkadaşlar
Eksi bir.
Bükreş'e doğru yolculuğumuz başlamıştır. Sabah sekiz gibi oradayız. Bir de yüz
Kardeşim.
Evet arkadaşlar, gece oldu, Edirne'de dinleniyoruz. Gece ikide yol açacağız. Şimdi yurda gidiyoruz. Aslan bir şeyler de bunaldım artık.
Hiç sarmadı. Eksi bir.
Efendim hocam.
Aynen. Gidiyor musun?
Bu ne oğlum?
Ne yapıyorsunuz gene siz ya? Ne yapıyorsunuz?
Tanıdılar mı bro?
Aslında bin sekiz yüz lira da dedim.
Bana ne amına koy?
Bakayım. Verir misin?
Ne vereceğim anasını?
Versene!
Ben içmem ha, haberiniz olsun. Kahve içmeyeceğim de izle iç nasıl içeceğim. Görürsün, içmeyeceğim ki. İçeceksin ki.
Osman abi artı bir. Yakınlaştım böyle. Adamın kilosu var ve çiğ köfte yiyor.
Hungary girl, beautiful.
Yeah.
Beautiful.
Yeah. No. Bizim kızlar güzelmiş.
Güzel. Baba şimdi ortanın amına koyma zamanı.
I need ya, I need ya, baby, I need ya. I just want to love ya and touch ya, caress ya, caress ya, caress ya, baby, caress ya. Nah, nah, nah. Come over here, baby.
You take your son, you leave him Dagestan two years, forget about him.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Two three Dagestan and forget.
Two three, two three years Dagestan, forget about.
If you want your son high level wrestling, send him two three years Dagestan and forget.
Suriye. Yeah bro. Suriye. Ne diyorsun oğlum?
No, okay. Nerede lan? Turkish, Aruş Poçucu.
Fenerbahçe? No, Galatasaray.
O zaman hadi
Galatasaray, Cimbom.
Inter Milan.
Paris, Paris aldı.
Yeah.
Paris candır ya.
Paris, Paris artı bir.
Paris no?
He, Paris no.
Aaaa.
Milan, Milan, Milan. Hakan Çalhanoğlu.
Hakan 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 Hakan.
Inter.
Çalhanoğlu.
Lamborghini karamba.
Maşallah.
Evet, hadi gidelim.
Peace from Romania, man. Two, three years, Dagestan and forget.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Bir, iki, üç, Fenerbahçe. Cimbo, Icardi. Emanuel Mauro Icardi. Icardi. Bravo. Hey. Geldi. Bravo. Aşıklar var. Hey. Çak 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 çak. Bravo. Hadi.
Tamam, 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 sakin.
İnşallah Avrupa Dünya Şampiyonası'nda da en iyisini nasip eylesin inşallah.
Amin. Amin.
Bulgarya. O benim hareketi herkese öğretti lan bunu. Ama senin biliyorlar.
Hareketini çaldım.
Sıkıntı yok.
Ama sürekli durmasak.
Çok duruyoruz amına koyayım. Vallahi evdeydik he. Çok sinirliyim.